Oktay Ekşi, Hürriyet Gazetesi. NTV'de yayınlanan Basın Odası programına katılan Nuray Mert'le Ergun Babahan arasında 1970'lerin sonunda cereyan eden Kahramanmaraş ve Çorum olayları tartışılırken şu konuşmanın geçtiğini öğrendim. Nuray Mert, provokasyon devreye nasıl girer, sizin gazetenizde yazar arkadaşınız var, ajan provokatördü, ona sorun o size anlatsın. Ergun Babahan, sizin gazetenizde daha çok var konuşacaksak öyle. Nuray Mert, Mahir Kaynak, bu tescilli, bizim gazetede öyle biri yok. Ergun Babahan, vardı, eskiden kod adları filan vardı. Nuray Mert, ben isim verdim, siz de bizim gazetedekilerin ismini vermek mecburiyetindesiniz. Ergun Babahan, başyazarınız var işte, Oktay Ekşi, darbenin meclisinde olmuş. Nuray Mert, mesleği belli bir insanla Oktay Ekşi'yi aynı yere mi koyuyorsunuz? Bilmiyorum size ne karşılık verir. Nuray Hanım'ın merak ettiği karşılığı vereyim. Bana kod adlı bir provokatör diyen o bacaksızı, hukukun verdiği tüm imkanları kullanarak doğduğu yere kadar kovalayacağım. Ergun Babahan, Star Gazetesi. 1998 yılındaki andıcı çıkardım. Kullanılacak yöntem bölümünde böyle aşağılık iftiraların nasıl gerçekleşeceği açıkça anlatılmış. Basından seçilen birine sahte ifadeler aktarılacak. O da bunu yazacak. Mehmet Altan, soyadı gibi ekşi suratlı adamı böyle rezil etmişti. Çünkü olay aynen böyle gerçekleştirildi ve Oktay Ekşi, emir komuta zinciri içinde o meşhur alçakları tanıyalım yazısını yazdı. İşte o kullanışlı gazeteci şimdi bana saldıran. 27 Mayıs'ta da kullanıldı, 28 Şubat'ta da. 12 Eylül'de de, ıslak imzada da. Adam 100 yaşına geldi, kullanılmaktan yorulmadı. Kullanan da aynı, kullanılan da. Haklısın, sen ajan değilsin. Özür diliyorum ama senden değil. Ajan provokatör gazetecilerden. Çünkü o iş zeka ve kıvraklık ister. Sende ise ikisi de yok. Sen kullanılmaya elverişli ulak gazetecisin. Anlama kapasiten sınırlı olduğu için sana darbeci ve ulak sıfatını uygun gördüğümü bile anlamamışsın. Sen kullanılan bir kalemsin. Askerin uşağısın. Ya asker ya patron bir şeyler hazırlar, sen de bir gün alçakları tanıyalım yazarsın, bir gün petrol ofisinin vergi meselelerini. 17 Eylül 1980 günü Türkiye tam bir onarım yönetimi altına girmiş bulunmaktadır. Bu yönetim, özgürlükçü demokratik sisteme ve Atatürk ilkelerine bağlı olanları tatmin edecek bir tutum içindedir diyerek darbe şakşakçılığı yapan bu adam, asker emriyle bir konsey kurmuş ve kendini ebedi şef ilan etmiştir. Kimsenin takmadığı abuk subuk kararlar alıp sağa sola gönderiyor. Kenan Evren'in suda çekmiş modeli. Çünkü boyu 1 metre 50 santim galiba. Ekşi ikide bir sonunuz Menderes gibi olur tehditleri savurmaya bayılıyor. Çok hoşuna gider değil mi?
Yine koşarak kurucu meclise girersin. Sonra da hiç utanmadan milletvekili emekli maaşı alır, kırmızı pasaport ve VIP salonlarını kullanmaya devam edersin. Bana bak pırasa bıyıklı adam. Doğduğun yere kadar kovalayacağım diyerek anama dil uzatmışsın. İzmir'de Eşrefpaşa'da büyüdüm. Sokak dilini ve sana nasıl cevap verileceğini iyi bilirim ama terbiyem basın konseyi başkanı seviyesine inmeye el vermiyor. Yalnız bir daha anneme laf edersen seni doğduğuna pişman ederim. Bu sözünü yaşın itibarıyla bunamana veya terbiye özrüne bağlıyorum. Çünkü anladığım zihni melekelerin hürriyete başyazar olmaya yetebilir ama hukuki ehliyete yetmeyebilir.